Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bugün zayıflamak için yine yeni bir tarifimiz var ve 7 gün içinde kilolarımızdan kurtulacağız. Bu tarif sayesinde 7 günde kilolardan kurtulacağız. Ayrıca çok güzel bir içecek. Bunu içerken de tadı çok güzel olduğu için keyifle içebileceksiniz ve tüketebileceksiniz. Hem C vitamini ve diğer vitaminleri alacaksınız, hem de kilolardan kurtulacaksınız. O zaman hemen videomuza geçelim.
Yarım adet havuç.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go.
Yarım adet elma.
Turns to sun rays, and on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
30 gram zencefil.
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Yarım adet lemon.
Down these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
2 bardak sıcak su.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create.
1 saat bekletiyoruz.
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go,
1 saat bekledikten süzüyoruz.
till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
And we'll grow in number.
Evet, içeceğimizi yaptık, hazır. Bakın bu şekilde rengi değişti. Suyun rengi beyazdı. Bu şekilde değişmiş oldu. Ve çok faydalı bir içecek olmasının yanında da zayıflatabilme etkisi de var. 7 gün boyunca bundan bir bardak içebilirsiniz ve farkı siz de göreceksiniz. Hemen tadına bakalım. İçimi de güzel bir içecek oldu. Bunu günde bir defa bir hafta boyunca içtikten sonra farkı siz de göreceksiniz. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.